Selamlar millet, ben CyberRulz. Minecraft Modlu Survival'ın asıl ilk bölümünde sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bir önceki videoya attığınız beğeniler için sizlere teşekkür ediyorum. Bu arada çoğu yorumda atılan modu yükledim. Hepsini yüklemedim. Sebebini birazdan söyleyeceğim. Şunu bir öldüreyim. Buna ölürsem küfür ederim bak. Game mode'a girdim. Böyle bir yer bulmak için bir saat yürüdüm. Ya yürüdüm diyorum, uçtum. Vallaha bak, sırf böyle bir yer bulmak için bir daha şey yaptım, olmaz. Set spawn mıydı? Spawn point. Evet. Artık ölünce burada doğacağız. Arkadaşlar o kadar güzel modlar var ki şöyle hemen kısaca bir game moda gireceğim. Sonra çıkacağım. Şimdi bakın, şu şeyi güncelle demişsiniz. Güncelledim. Artık bu craft edilebilir. Bu arada şu yandaki şey, dur bir dur. Şu yandaki şey arkadaşlar sürekli yok. Hani şu an yok. Ama mesela bir şey yapmaya basınca sadece çıkıyor. Bunun sürekli olmasını nasıl sağlayacağım? Onu söylerseniz sevinirim. Arada game moda bu tür şeylerin, hani bunların yapımına bakmak için gireceğim. Bu neymiş? Cocoa Beans. Tamam. İşte bunların yapımına bakmak için gireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aynısı ne fark var? Tenant Leader. Leader. Neyse. İşte şöyle ev eşyası modu falan var arkadaşlar. Moddaki hemen game mode'dan çıkıyorum. Moddaki amacımız ne? Arkadaşlar moddaki amacımız şu. Gelişebildiğimiz kadar gelişeceğiz sizlerle beraber. Böyle çok güzel evler yapacağız. Hani gerçekten güzel evler yapacağız. Bu arada Enderman'lerin farklı türleri var. Hani şu an mesela Enderman evleri falan var arkadaşlar. Hani ya aileler yaşında çocuk Enderman var, savaşçı var. Ondan sonra baba var, anne var falan. Hani anladınız siz. Çok güzel modlar var. Şu şekilde arkadaşlar, hepinizin modlarını yüklemedim çünkü hani seri tadını kaçırmasın, yani serinin tadı kaçmasın diye morph mod falan yüklendi. Neyse anlatayım ben. Seri tadı kaçmasın diye arkadaşlar bütün şeyleri adı neydi? Bütün modları yüklemedim. Gittikçe mesela 10 bölümde bir, 5 bölümde bir yeni şeyler yükleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar kendimize 3 kişi olacağız demiştim. Niye tek kişisin diyorsunuz? Evet arkadaşlar, server kuramadık, hani modlu server kuramadık. Onların forge'larında da sorun çıktı. Ben de sizi çok bekletmek istemediğim için videoyu çekiyorum. Büyük ilerleyen bölümlerde belki tamamen katılırlar. Belki de hani ziyaretçi olarak alırız. Ben tek başıma da sizi eğlendirebileceğime inanıyorum. Şimdi şöyle, bu arada çoğu arkadaşımız demiş ki işte bazı böyle bir sürü zor mod paketi önermişler. Arkadaşlar oyunun temel şeylerini biliyorum. Ama modlar olarak yeniyim ben. Hani o yüzden çok fazla zor şeyler yüklemedim. Mor şey var, timber mod var bu arada. Sadece baltayla kesince üstündeki düşüyor ama elle kesince düşmüyor. Baltayla da zor kesiliyor. İlginç.
Şöyle toplayalım bunları, her şeyini gidip ekeceğiz falan. Dedim, arkadaşlar süper, hani süper bir ev yapacağız. İçine ev malzemeleri, yani ev malzeme eşyası, anladınız siz. Modu koydu, hani ev eşya modu var. Onunla da evimizi düzenleyeceğiz falan. Çok güzel şey yapacağız. Süper kahraman modundaki bütün kahramanları açmaya çalışacağım. İlk başta Superman, hani Superman'i istiyorum. Ondan sonra diğerlerini de açarız. Çiftel modu falan filan, NPC modu, hepsini ileride tek tek yükleyeceğim. Dediğim gibi şimdi şeyi kaçmasın diye. Teşekkürleriniz için, ay, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkürleriniz için beğeniyorum diyecektim. Beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu seriyi istediğinizi, beni istediğinizi, beni sevdiğinizi, bu seriyi sevdiğinizi gösterdiniz. Adamsınız siz. Şimdi şunu keselim. İlk başta evimi bir yapayım arkadaşlar. Şu an çok savunmasızım. Açım. Şunu yiyeyim. Bir kılıç yapayım ya ben. Valla çok savunmasız hissediyorum kendimi. Kılıcı yaptım. Gel buraya. Şunları bir kesmeye başlayalım ufaktan. Bir temizleyelim buraları. Seni kesebilir miyim bilmem. Wake, o nasıl ses? Niye dalmıyorsun? Kaçıyor bu. Saldırmıyormuş bu. Neyse, morph mod falan var, merak etmeyin. Şunu yanlışlıkla yolda kestim. Ya yolda dediğim bir tane kale vardı. Bu kale ne diye girdim. İçinde vardı. Ok atınca korkudan game moda girip kestim, haberiniz olsun. Dönüşmeyeceğim onu gerçekten kesene kadar. Zaten dönüşme modunu çok fazla kullanacağımı düşünmüyorum. Çok sürekli kullanan bir insan olmam. Hepsini kesmeyelim de tekrardan doğabiliyorlarmış. Öyle bir şey duydum. Doğsunlar tekrardan. Bu ne? Raw mutton. Mutton diye bir şey kesmedim ben. Yalan. Yesem ne kadar doyuruyor? Tamam. Çok fazla değilmiş zaten doyurması. Şimdi evimizi yapalım. Yapmak için ya yaratıcılığım benim iyi değil. Hani öyle çok ahım şahım böyle şey ev yapmayacağım ama içini gerçekten güzel donatacağım. Yaratıcılığım iyi değil işte. Ama içini güzel donatacağım. Madenlere gideceğiz. Action'lı, hani süper kahraman, yani biraz böyle zırh falan yapalım. Gidip kuleler, kaleler, ondan sonra şeyler basacağız böyle yer altında şeyler falan var. Adı neydi? Mağaralar falan, içinde okçular, farklı farklı yaratıklar var. Enderman evlerine falan basacağız böyle. Enderman'lerin evleri falan var. Baya güzel bir mod olacağını düşünüyorum. Sıkmadan böyle 20, 20, 25, 30 dakikalık bölümler halinde gelecek arkadaşlar. Şimdi kırıl abi artık. Aa, gelmiş bu. E basınca geldi. Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi var. Şu kıyafet, şunların hepsini tamamlayacağım. Yani seri bitince bunların hepsinden evde bir tane olacak. Yani şu ev eşyalarından. Çok seri bitince çoğu şey yapmış olacağız, merak etmeyin. Neredeyse her şeyi göstermiş olacağım. Artı yeni modlar falan da gelmiş olacak. Sen gel buraya inek. Süründen ayrılmayacaktın.
Et lazım kanka. Yoksa kesmem biliyorsun. Şimdi taş, hemen biraz taş bulmam lazım derken taş buldum. Gideyim crafting table'da bir şey yapayım. Kazma yapayım. Geri gel. Şimdi şöyle bir tane şeyi çakalım, kazmayı. Ondan sonra zaten taşla yaparız her şeyimizi. Wooden pickaxe. Bu arada arkadaşlar bütün mod paketini, bu Resources Pack midir nedir anladınız siz şu işte. Bu peki falan filan sağlayan oyun platformu Rio'dan Umut'a teşekkür ediyorum. Hani oyun onun sayesinde bu kadar hızlı modu çekebilir olduk, şey yapabilir olduk. Yorumlarda mod paylaşan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Onlar da adamın dibi. Şu taş toplayalım, ocak falan yapacağım direkt. Yiyeceklerimi pişireyim ki iyi doyursunlar. Hiç kumum yok. Ben buradan şöyle neyse kırarak çıkarım. Toplayayım abi, topla topla topla. Farklı farklı madenler var. Bana böyle şey hani anlattım bilmiyorum. Bir iki kere videoya giriş yaptım. Birinde çok troll oldu. Neyse. Teknik paket oyna falan böyle çok zor şeyler söylemişsiniz. Adamın ne yaptığını anlamadım bile arkadaşlar. Attığınız şey hani şeyde mesela bana bir arkadaşımız teknolojik bir paket abi bunu oynayabilirsin demiş. Ama ben hiçbir şey anlamadım ondan mesela. Hani o yani mod şeyinde yeniyim. Çoğu şeyi bilmiyorum. Bu sebepten dolayı böyle. Arkadaşlar zaten her zaman aynı pakette devam etmeyeceğiz. Mesela biz bir 20 bölüm mesela bu paketten çekeriz ki 20 bölümde ben bayağı şey yaparım, merak etmeyin. 20 bölüme bitiririm diye düşünüyorum. 20 bölüm mesela bu paketten çekeriz. Ondan sonra mesela başka pakete geçeriz ondan sonra 20 bölüm. Tabii ki siz isterseniz ve seri son bulmazsa. Şimdi pickaxe'i bitireydim ya, bitirmeden çıkmayayım. Yürü abi. Arada donmalar yoktur inşallah. Arada çok donma oluyordu. Bunun için bayağı uğraştım. Fraps'la çekecektim. Fraps'ta da, yani Fraps'ta donma oldu. OBS ile çekiyorum. OBS'de birkaç sorun oldu. Bayağı bayağı bir uğraştım. Yoksa bu video sabah gelecekti. Bugün akşam gelecek. Belki de bugün atmam. Yarın atarım. Neyse. Bayağı uğraştım. Evet, bitti pickaxe'imiz. Hadi gidelim buradan. Burası da maden olsun. Bu madene ineriz sürekli. Şimdi güzel bir yer bulmuşum gibime geliyor. Evimi tabii ki buraya yapmayacağım. Şöyle açık bir alana, şurayı temizlerim. Şurayı yaparım evi. Evet. Bayağı acıktım. Hemen bir tane şey yapalım. Crafting table'ı falan hızlı kullanamıyorum. Bazı hani videolarda gördüm adamlar tık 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 hemen her şeyi yapıyor. Ben yapamıyorum öyle. Atalım pişe dursun. Ne yapacaktım ondan sonra? Ha. Şöyle bir tane kazma. Bir de şunu yaptık mı pickaxe'imizi alalım. Şu kılıç yapayım abi. Taş kılıç iyidir.
Boş ver şunu, baltamı da yenileyim. Hop tamam. Bir tane sandık yapabilir miyim ya? Şu üstümün dolu saçma sapan şeylerle dolu olmasına çok gıcığım. Hepsini atayım, bir geri geri alacağım sonra gereklileri. Sen üstünde bulun. Sen de üstünde bulun. Tamam, gerisini de boş ver kalsın. Aslında dur bir dur dur. Şunların çanta nasıl yapılıyordu? Şöyleydi değil mi? Bir tane çanta yapalım abi. Çanta nasıl açılıyor? Böyle açılıyor değil mi? Tamam. Çantanın içine de bir şeyler doldururuz. Acaba mesela şuradayken sağ tıklasam açılıyor mu? Sol tık, shift. Dur. Ne diyor? Ha, shift'e basarak özelliğini görüyoruz. Tamam. Pişen var mı? Varmış. Şunu da alayım. Hop, aldım. Sen de piş, sonuncuyu da alayım. Akşam oluyor bu arada. Akşam hemen şuraya spawn point çekeyim. Spawn point. Tamam. Aa, yakınlaştırma varmış sağ shift'le. O ne? O ay mı? Şaka yapıyorsun değil mi? Cidden o ay mı? <laughs> Aya bak. Neyse. Etimizi yiyelim. Akşam oldu. Şöyle biraz şeyden, şu koyunlardan keselim. Yün toplayalım. Yünüm var bir tane galiba. Ama birkaç tane alalım. Gel buraya. Oha, koyundan et çıkıyormuş. Tamam, yeter. Diğerleri artık üresinler. Domuz az var, yok. Kesmeyeceğim domuzları. Et çıkmadı bundan. Koyun bayağı çok varmış ya. Kes kes. Keşke koyun olacağına bu kadar şey olsa. Adı neydi? İnek olsa. Gel buraya. Tamam. Şimdi arkadaşlar akşam oldu, meşalemiz yok. Şöyle okçu falan keseceğim. Hani şu zırh şeyinin düşmesi için. Adı neydi? Blind pack düşmesi için. Süper. Aha vallahi bir tane düştü bile. Oha, öleceğim. Sen kimsin oğlum? Hemen bir tane açalım. Güzel bir şey çıkması dileğiyle. Dın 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 dın. Leonardo vay. Ninja kaplumbağalar. Teenage Mutant Ninja Turtle. Güzel. Şurada bir okçu falan daha vardı. Dalmaya korktum, yemin ediyorum korktum. Canım. Aha, Creeper. Patlama sakın. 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 Niye patlamasını istemiyorum arkadaşlar? Patlarsa buranın ağzına sıçar. Ağzına sıçarsa ben küfür ederim. Çünkü yani evimi oraya yapacağım. Tekrar düzenlemeyle uğraşamam. Head şeyi falan var. Modu falan var. Çok hoşuma gitti bu head modu. Şöyle dur. Al head'den. Aa, hiç head'im yok. Ha, survival'dayım ya. Arkadaşlar hani head'e, yani şapkaya sahip. Aha, blind bag çıktı. Ne olur pantolon çıkmasın. Bu ne? Bir damage yaptık. Tövbe yarabbim tövbe.
Şu şapkayı, aha öleceğim. Okçu var, öleceğim. Şu envanter şeyi yapma kodu neydi? Google'dan bakarım ama şimdi bakamam. Dur video bitsin bakarım. Şunları yiyeyim. İki tane. Heh. Canım dolsun böyle biraz. Okçu burada mısın? Ani saldırı. Oha. Ah! Respawn, tamam, spawn point'im var. Ama abi çok şey oldu. Orada diğer ben şu zombi sandım. Okçuyu orada yalnız sandım ben. Öldün öldün, zorlama. Kılıcım burada. Her şeyim burada değil mi? Taşlarım nerede? Heh. Etim de burada, tamam. Her şeyimi aldım. Etimi buraya dur. Taşlarımı buraya dur. Her şey karıştı. Hı. Etimi buraya koyalım. Şu şekilde. Tamam. Leonardo pantolonumuzu da giydik mi? Gidip artık işte şimdi artık bakın hat bir tane var şapkalı böyle. F5'e bakalım. Niye gözükmüyor F? Aa, niye gözükmüyor F5'te? Heh. İşte şapkadan tavşan çıkıyor. Biz de o şapkadan tavşan çıkanı şapka yaptık. Çok şapkalı bir cümle oldu. Şimdi güzel, aha orada o nasıl bir kafa öyle? Bu neyin? <laughs> Abi şuna bak. <laughs> Aha, kendi arkadaşına ok attı, çok güzel. Ve seni de öldüreceğim. O şapkayı istiyorum. Ya sen kimsin ya? Tamam. Bunu öldürsem acaba, evet, siyahı da öldürsek siyaha dönüşebiliyor oluyoruz. Zombinin sesini kastım resmen, dur. Action, bol action'lı olacak çünkü blind pack çıkarmamız gerekecek. Sürekli bir yerleri falan basacağız. Bu seride onu söyleyeyim. Senin de şapkan vardı. Sırf şapkan içinde aldım kanka. <clears throat> Şimdi. Evim neredeydi? Orada. Okçu. Akşam olmuşken değerlendiriyorum. Toplayabildiğim kadar ok, şey, blind pack falan toplayacağım. Ki o, sabah toplayamayacağız çünkü. Oğlum sen wall hack var lan. Aim hack var. Attı vuruyor, yemin ediyorum. Şimdi sıra sende. I choose you Pikachu. Kritik vurdum. Bir daha kritik vurdum, öldü. Aha. Ha, oraya Spider modu da var mesela arkadaşlar. Bakın şu birinin gözü kırmızı, birinin gözü gri. Gri gözlüden şey çıkacak. Adı neydi? Çıkmadı, şansıma tüküreyim. Kömür çıkacak hani. Kömür çıkan var, diamond çıkan var falan filan hani. Ama onlar çok hani diamond çıkan çok nadir falan oluyor. Demir çıkan yani Ore Spider modu. Çoğunuz belki bu modları biliyorsunuzdur. Ben ilk de aha ben daha yeni bu tür şeylerle yeni karşılaştığım için bana tuhaf geliyor.
Domuz vallahi vurdum bir kere bari öldüreyim. Yanlışlıkla vurdum. Seni zombi hemen arkamda sandım domuz. Kusura bakma. <laughs> Domuz kardeş kusura bakma kardeş. Kardeş kusura bakma, gel öl artık, tamam. Ne çıktı? Ayakkabı, tamam, zırhımız biraz daha arttı, güzel. Kendimize doyurduk. Akşam akşam. Dur, aa baltam. Dur. Akşam akşam şey yapmak istemiyorum. Gidip saç, hani odun kesmek falan istemiyorum. Hazır şey yapmışken şöyle bir zırhımızı tamamlayalım. Hayır Creeper, hayır. Patlamak yok. Evet. Breeding etti. Ha, puan kazanmış. <gasps> Nerede o patlayan nerede? Nerede patlayacaktın lan sen? Şşş, etti ama patlamadı. Creeper yokmuş. Saçma. Evet. Bir tane zombi var. Enderman var. Enderman yeşil gözlü Enderman. What the fuck is going on? Evet, öldü. Şöyle çıkan her şeyi toplayayım da. Enderman'e, aha örümcek sesi, evet. Bayağı. Ulan çok zevkli ya. Vallahi modlu zevkliymiş. Dur şurada şapkalı bir şey var. Şapkanı alırım senin. Etini de aldım. Tavuk var. Ne oluyor lan? Lan? Abi bir şey. Yerin altında bir şey var ha. Lan. Abi. Tırsmaya başladım. Bir dakika. Şu an çok farklı bir şey keşfettim. Ben buraya bir şey koydum. Hemen üstünde bir şey üreyecek mi? Ne oluyor abi ya? Bura bozuk. Yok, üremiyormuş. Tüh. Yanlış keşfettim. Oğlum git lan git. Tırstım. Yerin altında yaratıklar var herhalde burada. Ya yeraltı yaratıkları. Arkadaşlar farklı yani yaratık dal, aha gözüne baktım. Ne oluyor lan? Neusa diye bir şey vardı. Oğlum beynim cici. Öldürdü vallahi. Bakmıyorum abi, bakmıyorum abi. Bu ne? Koal. Aha bak bu da kömür şeyiymiş. Ve kömür yine düşmedi. Ulan okçu kardeş. Bak o ayağındaki botu alırım. Ha kırıldı. Tamam sen benim botumu alırsın artık. Pak bot. Vallahi aldım lan botu. Oha benim botumu giymiş puşt. Kıyafetim kimde benim? Pantolonum kimde lan? Ha burada. Ya o Enderman gider misin lütfen? Hiç sevmedim seni. Kanım sana hiç ısınmadı.
Tekrardan kendimize bir şey yapalım. Çubuklarım da gitmiş. Bakmıyorum, ağzına yüzüne vururum iki tane. Bak git, çık git şuradan. Al işte. Allah cezanı ver. Tövbe tövbe tövbe. Blind bag. Tamam lan tamam. İyi, iyi ki gelmişsin. Ne çıktı? Fuck pantolon diye okudum lan. Pack bots. Vay pack. İyi, iki tane aynı şeyden, ya aynı şey demeyeyim de hani şeyden anladınız siz. İki tane oldu, güzel oldu bu. Tam bir seriyi tamamlayınca o karakterin özelliklerine de kavuşuyoruz arkadaşlar. Ve hani daha da güçlü oluyoruz bu sayede. O yüzden hemen bir an önce tam bir şey tamamlamak lazım. İlk tamamladığımız inşallah güzel bir şey olur. Şimdi şunları hemen bir atayım. Siz gelin abi. Sizi ben birleştireyim. Böyle bir şey var değil mi? Evet var. Çantam nerede? Heh, burada. Şöyle çanta burada dursun. Giyecekler. Şunlar. Gereksizleri at ama sen kaşındın. At şunları. Tamam. Yaşayan örümcek var şurada. Normal örümcek mi? Evet. Normal örümcek. Sol üstte damage şeyi falan filan var. İlk gün ya bence evi daha yapamadık. Evi yapmaya başlayamadık. Bu yüzden ben hani şu şeyimi alacağım. Gideceğim. Dur biraz. Ondan önce şey yapabilirim aslında. Bekleyin. Çubuklarımı alayım. Heh. Ondan önce biraz şuraları temizleyeyim arkadaşlar. İlk bölümden ev yapamadım. Ama olsun. Güzel bir aksiyon, action yaşadık. Action. Şuraları kırayım böyle. Aa, ya sıçtın ama ya. Öf. Bu tür şeylere önem veren bir insanım. Şuna baksana. Yeşil, bir sürü yeşil. Iy, iğrenç gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ileride eklenmesini istediğiniz modlar varsa yazın. Ben onların ismini şimdiden alayım. İleride ama bakın direkt eklemem. Hani bir 2-3 bölüm sonra falan. Ne var lan, ne var? Hayır ne var? Yani sen bana ne yapabileceksin? Açlık veriyor musun? Çüş. Hiçbir şey yapamadı. Güzel. Burayı iyice bir temizledik. Evimizi buraya yapacağız. Şimdi şu otları da, ortalıktaki otları da temizleyeyim ben. Güzel. Kaç dakika olmuş bu arada video? 21 dakika. Şöyle biraz toplayalım. Evimizin ufak bir temelini atalım. Ondan sonra videoyu da bitirelim. Şuraları topla topla topla. Şu otlardan nefret ediyorum. Cidden tiksiniyorum şu otlardan.
Çok güzel. Şimdi şuraları da azıcık kazıyım. Madem büyük güzel bir ev yapacağız, sağlam olsun böyle. Büyük olsun. Şuraları da kıralım. Nereden kırayım? Nereye kadar? Şuraya kadar kırayım. Dur. Şuraları temizle. Arkadaşlar ben video dışında hani şeyde kasacağım, merak etmeyin. Gerçekten hani beni azıcık tanıyan, aranızda azıcık tanıyan insanlar varsa oyunu hilesiz sevdiğimi bilirler. Ben bu oyundan hani yok şey zevk almak için oynuyorsam gidip game mode açıp gidip şey yapmam, hani malzeme falan almam. O zaman oyunun zevki de kalmaz. Ben size eğlenceli video da çekemem. Hani videoda eğlendiremem de. Hani kendim eğlenmezsem bir oyundan, o oyuna emek harcamazsam başkalarını da eğlendiremem. Hani o yüzden ben video dışında kastığım şeyleri zaten sağ üstte süre, saçma sapan bir süre var. O ne bilmiyorum ama oradan belki belli olur. İşte hani şu haritanın orada. Hani beni tanıyorsanız böyle yorumlarda saçma sapan hani bir şeyden sonra yok gidip game mode'dan aldığı falan filan yazmazsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Şimdi şuraları iyice toparlayalım. Evin temelini bir sonraki bölümde atalım bence. Ben burayı toparlayayım. Bu arada şeyi söyleyeyim. Hani evi videoda mı yapayım, video dışında mı yapayım onu da söylerseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum. Bitti. Kazmam da bitti. 4 level olduk bu arada. Hop şöyle aldım. Tamam. Üstümdekileri bırakayım. Burada Hats'ten güzel bir şapka alayım ya. Hah, bu. İşte bu. Tamam. Böyle çok iyiyiz. Üstümdekileri de bırakalım. Şunu bırakamıyorum. Tamam. Kendinizi dur, şunu alırım, şunu bırakırım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu şekilde veda edeyim. Kendinize iyi bakın. Daha fazla Minecraft için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Demeden kapatamadım, fail. Çaktırma. Şşş.